Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere destek, direnç nedir, nasıl çizilir, destek noktaları veya alanları, direnç noktaları veya alanları nasıl çizilir, nasıl yorumlanır ve hangi zaman dilimlerinde yapılmalı, bunlardan bahsedeceğim. Aklınızda hiçbir şekilde soru kalmayacaktır diye düşünüyorum. Ama herhangi bir sorunuz olursa açıklama kısmında linkini bulabileceğiniz Telegram adreslerinden bana sorabilirsiniz. İçeriye geçmeden önce iki adet duyurum var. Bunlardan bir tanesi gene açıklama ve sabitlenen yorumda linkini bulabileceğiniz Twitter adresimi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Önemli zamanlarda dikkat etmeniz gereken noktaları paylaşıyorum. Önemli birimlerde, yani o an trend olan birimler olsun veya aklıma yatan birimler olsun. Önemli grafikleri paylaşıyorum ve önemli haberleri de sizlere muhtemelen ilk paylaşan kişi ben oluyorum arkadaşlar. İlk paylaşan sayfa ben oluyorum. Bu birinci duyurumdu. İkinci duyurum ise lise ve üniversite öğrencilerini ilgilendirecek bir duyuru. Bir aylık, yani bir kerelik olmak üzere 10 adet öğrenciye 550 lira dağıtacağım arkadaşlar. Detaylı bilgiyi buradaki videoyu izleyerek erişebilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen AVAX'a geçiş yapalım. Aynı zamanda AVAX ve Ethereum'u da incelemiş olacağız. Şimdi hem AVAX'ı hem Ethereum'u inceleyeceğiz dediğim gibi. AVAX'ı 4 saatlik dilimde, Ethereum'u ise günlük dilimlerde inceleyeceğiz değerli izleyenler. Şimdi öncelikle destek nedir, direnç nedir, bunlardan bahsedeyim. Destek bir kripto paranın veya bir hissenin veya bir fiyatlandırmanın, bir grafiğin belli bir seviyenin altına düşmeden durmasını sağlayan çizgi, nokta veya alanlardır arkadaşlar. Direnç ise tam tersi, bir fiyatlandırmanın istenen seviyenin belli bir seviyenin üstüne çıkmasına engel olan nokta veya alanlardır arkadaşlar. Burada destek seviyelerinde bol emirler vardır, bol alım emirleri vardır. Direnç seviyelerinde ise bol satış emirleri vardır. Bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. Fiyatlandırma barındıran grafiklerde geçerli tabii ki. Şimdi burada zaman dilimlerimiz var arkadaşlar. Her biri kendisine göre farklı şekilde yorumlanıyor. 4 saat ve 1 günü yorumlayacağız. Kısa, orta ve orta vade yatırımları yorumlamak için genellikle 4 saat ve 1 gün zaman dilimleri kullanılıyor. Şimdi öncelikle destekten başlamak istiyorum sizlere.
Şimdi destek şu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Burada grafiği okuduğunuzu varsayıyorum. Yani grafik okumayı bildiğinizi varsayıyorum. Mum kapanışlarını, mum açılışlarını, en yüksek fiyatlandırmayı, en düşük fiyatlandırmayı, bunların ne olduğunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şayet bilmiyorsunuz, önce 1-2 dakikalık araştırmayla bunları öğrenmeniz gerekiyor. Gerçekten çok kısa sürede alışabilirsiniz ama hani öğrenmekten ziyade alışabilirsiniz diyorum. Çünkü hani grafiği tak diye okumak önemli. Şimdi 4 saatlik grafik diyeyim. AVAX anlık olarak 31 dolar 3 sent civarlarında seyretmekte. Şimdi destek noktaları grafiğin geçmişine göre bulunur arkadaşlar. Geçmiş okumaya göre bulunur. Ve fiyatlandırmanın, daha doğrusu mumların diyeyim, iki farklı şekilde çiziliyor. Önce böyle başlayayım. Ya fiyatlandırmaların, yani mumların en düşük seviyelerine, yani mumların fitillerine göre çizilir ya da açılış fiyatlarına göre çizilir. Orada hangisine göre istiyorsanız, ben genelde en düşük fiyatlandırmaya göre çiziyorum. Hemen bir örnek vereyim sizlere. Mesela 27 dolar 50 sent civarında bir adet destek noktamız bulunmakta. Bunu da buradaki TradingView'daki sol panelde en üstten bir alttakinin sağındaki küçük oka tıklayıp yatay çizgiye tıklayıp ekranı herhangi bir yerine tıklarsam görmüş olduğunuz gibi tıkladığım her yere geliyor. Ya da alt tuşuna basıp H tuşuna, Hatay'ın H'sine basarsanız da fare o an neredeyse oraya çizgi çekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi 27 dolar 50 sent civarında bir adet destek noktamız var. Neden? Çünkü iki önceki 4 saatlik mum mesela buradan destek almış. Yani buranın altına geçememiş. Biz demiştik ya fiyatların belli bir seviyenin altına düşmeden durmasını sağlıyor. Mesela burada başarılı olmuş. Aynı şekilde burada başarılı olmuş, burada başarılı olmuş, mesela burada başarılı olmuş. Geçmişe doğru gidelim. Şöyle biraz daha küçültelim birimi. Mesela başka nerelerde başarılı olmuş. Şimdi bu destek noktaları aynı zamanda direnç olarak da çalışabilir arkadaşlar. Mesela bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Bu çizginin üzerindeyse bu nokta destek olarak çalışacak. Yani bu çizginin altına kırılmasını zorlaştıracak fiyatlandırmanın. Bu çizginin altındaysa da tam tersi şekilde çalışacak. Bu çizginin yukarısına çıkmasını engelliyormuş gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hemen örnek verelim. Mesela ilk gördüğüm yerler buralar gayet güzel çalışmış. Görmüş olduğunuz gibi şu noktalarda gayet güzel çalışmış. Ama Altına geçtiği zaman da mesela bu noktalarda gayet güzel bir şekilde direnç olarak çalışmış diyebiliriz. Tabii ki hani milimetrik olmasına gerek yok. Hani buradan mesela 1-2, daha doğrusu mesela şöyle diyeyim. İşte 60-70 sent yukarıda, 60-70 sent aşağıda olabilir. Siz gene bunu çalıştı diyebilirsiniz ama. Çünkü hani tek bir alım emriyle buradan buraya gelmiş olabilir. O zaman burası çok fazla iş yapmıyor. Onu da söyleyebilirim. Mesela milimetrik olarak şuradaki mum direnç olarak gayet güzel çalışmış. Sağ tıklayıp grafiği sıfırla dediğim zaman tekrardan anlık fiyatlandırmaya geliyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi mesela burada bir destek konumumuz var bizim. Mesela örnek veriyorum. Saat 11 Mayıs saat 3'te açılan mesela destek noktası mum buradan destek almış. Ya da 12 Mayıs saat 7'de açılan 4 saatlik mum buradan destek almış. Şimdi şu düşüş çok fazla olduğu için yakınlarda herhangi bir verimiz yok. Önemli değil. İsterse 1 yıl, isterse 5 yıl önce olsun. Destek bir kere oldu mu genelde destek olarak çalışır arkadaşlar. Geçmişine gidiyorum birimin. Şöyle tekrardan küçülteyim bunları. Mesela gayet güzel çalışmış. Şimdi şunu ben ilk çizdiğimiz çizgi bu. Ben bunun rengini turuncu yapıyorum. Şunun da rengini mavi yapayım. Şu ikinci çizdiğimiz çizgi, bu ise üçüncü çizdiğimiz çizgi. Mesela gayet güzel çalışmış buralarda. Destek olarak. Mesela buralarda gayet güzel çalışmış. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şuralardan bahsediyorum. Mesela buralarda gayet güzel çalışmış dediğim gibi. Bir tık aşağı iniyorum. Buralarda gayet güzel çalışmış olduğunu görüyoruz. Mesela bakın milimetrik olarak güzel çalışmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Zaten birim hani bu fiyatlandırmalardan açılmış. Şimdi mavi çizgiye bakalım. Mavi çizgi nasıl çalışmış? Yani üçüncü çizdiğimiz çizgi nasıl çalışmış? Buralara bakıyorum. Buralarda çok istikrarlı çalışmamış. Ama mesela bu noktalar çok da milimetrik olmasa da gayet güzel çalışmış durumdalar. Biraz daha geliyorum mesela yana. Var mı yok mu hemen onlara bakalım. Yok. Zaten bu da herhalde anlık fiyatlandırmaya geliyor. Evet, bu da zaten anlık fiyatlandırmaya geliyor ama destek bu şekilde çiziliyor arkadaşlar. Yani hemen bir özet geçelim. Anlık düşüşlerde fiyatın daha fazla düşmesini engelleyen noktalar ve ne kadar çok çalışmışsa o kadar güçlüdür diyebiliriz. Şimdi bu destek noktaları için geçerli olan durum.
Şimdi bir de bizim destek alanlarımız var. Destek alanlarımızda ne biliyor musunuz? Şimdi sağ tıklıyorum, çizimleri kaldır diyorum ve çizmiş olduğum 3 adet çizgi yok oluyor arkadaşlar. Şimdi bir de bizim destek alanımız var. Genelde alanlar daha kuvvetli çalışır, daha istikrarlı çalışır diyebiliriz. Gene soldaki panelden burada fırça var. Fırçanın sağındaki oka tıklıyorum. Geometrik şekiller paneli açılıyor. Buradan dikdörtgeni seçiyorum. Ve burada şu şekilde bir çizim yapıyorum. Az önce ilk çizmiş olduğum, yani şuraya göre çizmiş olduğum çizgiden başlıyorum. Alt veya üst noktasına doğru. Ben mesela şu an üst noktasına doğru gideceğim. Bir alan çiziyorsunuz. Rengini hemen şöyle yeşil yapalım. Peki ben neden burada durdum? Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu noktada şimdi bu dikdörtgenin alt noktası buradaki mumlara göre çizildi. Üst noktası ise buradaki mumlara göre çizildi. Şimdi üst noktasına bakıyorum. Şöyle üst noktasından gene bir yatay çizgi çizelim. Mesela çalışmış mı? Mesela kapanışlar buranın üzerinde olmuş. Çalışmış diyebiliriz. Uuu, müthiş bir şekilde çalışmış mesela, görüyor musunuz? Bu noktalardan gayet güzel çalışmış. Ha, bakın mesela. Gayet güzel çalışmış. O zaman diyebilirim ki bu dikdörtgen, yani bu alan benim için bir destek alanı. Hem üst noktası başarıyla çalışmış, hem alt noktası başarıyla çalışmış ve aralarında da, yani bu kutucuğun içinde de geri dönütler gerçekleşmiş. Mum kapanışları veya açılışları gerçekleşmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. O yüzden bu destek alanını ben çizebildim. Özet geçeyim hemen destek alanını. Kuvvetli gördüğüm birbirine yakın iki adet destek noktasını bir dikdörtgen şeklinde birleştirerek ben bu alanı çizmiş oldum. Gayet basit, gayet hani kolay bir şekilde yapılabilecek bir şey. Hemen tak diye bunları göremezsiniz bu arada. Bunu da söyleyeyim. Hani zaten bunları çizmenize yardımcı olacak indikatörler var. Özellikle hani benim bizzat kendi kodladığım indikatörler de var. VIP üyelik satın alıp bunları sınırsız süreliğine erişim sağlayabiliyorsunuz. Zaten videonun ilerleyen dakikalarını hepsini göstereceğim sizlere. Ama hani destek noktası ve destek alanı bu şekilde yorumlanıyor ve bu şekilde çiziliyor ve nasıl yorumlanır diye soracak olursanız değerli izleyenler, Buradaki destek alanı kırılırsa, şu alan kırılırsa bir sonraki destek noktasına veya alanına düşme ihtimali var. Kırılmaktan kastım ise ne biliyor musunuz? Şu an 4 saatlik grafikteyim ya. Bir üstteki mum veya buradaki sıralamaya göre bir alttaki mum. Şu an 4 saatlikte çizdim. Bir günlük grafik buradaki destek alanının altında kapanış yaparsa bir sonraki 4 saatlik grafikte çizilen destek noktası veya alanına kadar düşme ihtimali var. Tekrardan söylüyorum. 4 saatlik grafikte çizdiğim destek noktası altında günlük kapanış yaparsa bir sonraki 4 saatlik grafikte çizilmiş destek noktası veya alanına kadar düşme ihtimali var. Burası önemli. Orası neresi? 26 veya 23 dolar 41 sent civarı oluyor değerli izleyenler. Ben genelde bunların rengini zaten videolarımı izleyenler bilirler. Desteklerimi yeşil yapıyorum. Alım emirleri daha güzel gözüksün diye. Peki direnç nedir? Yorumlamasını, daha doğrusu tanıtımını tekrar yapayım, tanımlamasını tekrar yapayım. Direnç seviyesi bir fiyatlandırmanın veya bir grafiğin belli bir seviyenin üstüne çıkmasına engel olan nokta, yani çizgi veya alandır arkadaşlar. Bunları bu şekilde düşünebilirsiniz. Desteğin tam tersi. Destek altlara doğru indikçe bulunuyor ya. Direnç ise anlık fiyatlandırmanın, anlık fiyatlandırmamız burada, üstüne doğru çıktıkça bulunacak noktalardır veya alanlardır. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Anlık fiyatlandırmanın üzerinde daha önce destek olarak çalıştığını görmüş olduğunuz noktalarda anlık fiyatlandırmaya göre direnç olarak çalışabilir. Hemen bir örnek verelim ki zaten bir önceki 4 saatlik mumda bu geçerli olmuş. Şimdi 31 dolar 958 ya 31.958'de bir direnç noktamız var. Neden? Şimdi bunu şuradaki mumun üst noktasına göre de çizebilirsiniz. Ya da mesela bakın burada, burada ve burada, hatta bunu da belki sayabilirsiniz. Destek olarak çalışmış. Buranın altına şuradaki mumla beraber kırmış. Artık buradaki çizgi, yani buradaki nokta bizler için direnç noktası. Aynı zamanda burada direnç olarak çalışabildiğini görüyoruz. Şimdi geçmiş bakalım, geçmiş verilere bakalım.
Alın size destek olarak çalışmış. Gene geçmiş verilere bakalım. Alın mesela. Şu nokta. Mesela şu nokta. Bunları hemen tak diye göremezsiniz arkadaşlar ilk başlarda. Gayet normal. Hani yapamıyorum ben diye düşünmeyin. Çünkü gerçekten hani başlarda çok zor gelse de daha sonrasında tık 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 gözükecek bir şeyler bunlar. Güvenin bana. Ki sonrasında dediğim öyle 1-2 aylık bir süreç değil. Maksimum bir haftaya. Günde sadece 10 dakikanızı ayırsanız maksimum bir haftaya destek direnç piri olabileceğiniz, çok profesyonel destek ve direnç noktaları ve alanları bulabileceğiniz konumlara gelirsiniz. Mesela noktamız gayet güzel direnç olarak çalışmış, direnç olarak çalışmış, direnç, direnç, işte destek olarak çalışmış mesela, direnç olarak bu noktada çalışmış. Ama bunları bu şekilde görebiliyorsunuz. Tekrardan grafiği sıfırla deyip anlık fiyatlandırmaya geliyorum. Şimdi ilk direnç noktamızı bulduk. Şimdi bakalım daha üst noktalarımız var mı? Mesela şu noktamız var ama ben burayı mesela bu noktayı çizgi olarak çizebilirim. Burada çalışmış. Burada çalışmış. Buralarda çalışmış. Ama hemen yakınlarında üstlerde de çalışan noktalar var. Ha, o zaman ben ne diyorum? Aynı burada yaptığımız gibi. Bunu siliyorum. Ya da üzerine sağ tıklayıp kaldır diyebilirsiniz. Ben delete tuşuna basıyordum. Burada destek alanı çizmiştik ya. Abi biz aynı şekilde direnç alanı da çizebiliriz. Şimdi şu noktayı alıp şöyle bir ya da şöyle de yapabilirsiniz mesela bunu. Ama ben şunu şu şekilde yapmayı daha doğru buluyorum. Böyle bir alan çizebilirsiniz. Şunun çizgilerini şu renk yapacağım. Heh. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir direnç alanı çizmiş olduk. Şimdi hem alt noktaları gayet güzel çalışmış, hem de içi gayet güzel çalışmış, hem de bu kutucuğun üst noktası gayet güzel çalışmış bir durumda arkadaşlar. Çok uzun oldu birazcık, kusura bakmayın ama olabildiğince net bir şekilde anlamanızı istiyorum. Şöyle biraz daha bunu küçültelim. Şimdi anlık fiyatlandırmaya göre AVAX'a şunu söyleyebiliriz. 31.958'in üzerinde günlük kapanış yapması bir sonraki direnç alanı olan 34.536 ve 36 dolar arasına doğru yolculuğu başlatabilir. Bu şekilde bunu yorumlayabiliriz arkadaşlar. Veya şu şekilde de yapabiliriz. Buradaki kutucuğu aşması durumunda, yani üzerinde günlük kapanış yapması durumunda bir sonraki noktamız olan 40 dolara doğru bir yolculuk başlayabilir. Ben 40 doları 2 dakikada nasıl buldum? Çok basit. Burası destek olarak çalışmış. Burası direnç olarak çalışmış. 40 dolara geçmişteki verilere göre bakıyorum.
Buralarda çok şurası çalışmış bir ama buraya baktığımızda görmüş olduğunuz gibi kapanışlar milimetrik olarak burada gerçekleşmiş. Mumlar buralardan dönmüş. Gayet güzel çalışmış olduğunu, burada zaten milimetrik olarak çalışmış bir nokta. Gayet güzel çalışmış olduğunu görüyoruz. Yani illa anlık fiyatlandırma yakınlarındaki mumlardan ziyade geçmişte de bulabilirsiniz. Mesela hemen bulalım. Mesela burada bir nokta var. 43.905. Mesela anlık fiyatlandırmayla hiç işim yok. Direnç olarak, direnç olarak, destek olarak, destek olarak gayet güzel çalışmış bir nokta. Destek ve direnç olarak gayet güzel çalışmış bir nokta. Buralarda da zaten görüyorsunuz. Anlık fiyatlandırmaya geliyorum. Bakın mesela buradaki mum buranın üzerine çıkamamış. Buradaki mum milimetrik olarak kapanışı buradan gerçekleştirmiş. Buradaki mum buradan yukarı doğru çıkamamış. Kapanış buranın altında gelmiş. Ki çok güzel bir alım sinyali bu arada. Ama hani bu şekilde yorumlanabiliyor arkadaşlar. 4 saatlikte AVAX'ta yakın fiyatlandırmalarda destek alanı ve direnç alanı veya noktaları bulmuş olduk böylece. Şimdi Ethereum'da da sizlere şu şekilde şunları göstereceğim. Bunları hazır bir şekilde yapan indikatörlerimiz var. Mesela destek direnç indikatörleri. Bakın kırmızılar direnç. Bakın hiçbir şey yapmasam benim önümdeki kuvvetli direnç noktaları belli oldu. Ne demiştim? AVAX'ta yakın noktalarda bulunan iki adet direnç noktasını alan olarak çizebilirsiniz. Alın size müthiş bir direnç alanı. Şimdi şu çizgi, şunu biraz daha şöyle aşağı indireyim. Şu çizgileri silebilirsiniz. Şöyle yukarı doğru getirin. Burası direnç alanı. Buranın aşılımından sonra garanti ediyorum size çok büyük spekülasyon olmazsa 4000 dolara doğru yolu var bu Ethereum'un. Ondan önce de belki 3800'den bir direnç yiyebilir. Mesela anlık fiyatlandırmaya göre 2158'de bir direnç var. Neden? Hem burası direnç çalışmış, burası destek olarak çalışmış. Geçmişe bakıyorsunuz. Direnç olarak çalışmış, destek olarak, destek olarak, direnç olarak çalışmış olduğunu görebiliyorsunuz. Bunların hepsini yapan indikatörler var. Bunları da çok çok makul bir fiyata ki zaten 25 Mayıs'a kadar %50 indirimde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Detaylı bilgi açıklama kısmında linkini bulabileceğiniz Discord kanalımdaki VIP bilgi odasından okuyabilirsiniz. Ya da şöyle topluluk kısmında Şuradan detaylı bilgiyi verdim. Şöyle durdurayım. Videoda durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şöyle tekrardan açalım bir destek direnci. Burada bir benim destek noktam var. Burada da ikinci destek noktam var. Üçüncü destek noktalarında bu şekilde çizeyim ben 3 ve 4'ü. Neye göre çizdim? Şunlara göre çizdim. İkinci destek direnç indikatörüm var. Bunlar bana nereleri söylüyor? Mesela bu aynı şekilde alan olarak da çalışabiliyor. Bunu da mesela bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Bunu da bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Mesela burada diğer indikatörün çizgi olarak gösterdiği şeyi bu indikatör alan olarak çizmiş. Aynı şekilde burayı da öyle yapmış mesela. Bütün göstergeleri kaldırıyorum. Şuradaki çizgiyi de kaldırayım. Şunları da şöyle daha güzel gözükmesi amacıyla hizalayayım şöyle. Alın size eksiksiz bir grafik arkadaşlar. Şunları da şöyle hizalayayım. Bunları da bu şekilde çizim olarak yapabilirsiniz. Yani 5 saniyede bir grafik çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Destek ve direnç hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Anlamadığınız bir kısım olursa birebir olarak benimle Twitter veya Telegram veya Discord üzerinden iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık sabah 10'dan gece 3-4'e kadar online'ım. Yani saat kaç olursa olsun bana yazabilirsiniz. Hatta YouTube'a yorum olarak da yazabilirsiniz. Anlamadığınız kısımları veya diğer noktaları, hani piyasa içindeki diğer sorularınızı bana sorabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz, çizdiğim grafiği beğendiyseniz ki eksiksiz milimetrik olarak çizilmiş bir grafik görüyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.